Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben şu an gerçekten yorgunum. Çünkü büyük süpürgeyle evimi süpürdüm, sildim. Şöyle dip köşe. Ondan sonra toz al, banyodur, tuvalettir, lavabodur derken işlerim daha yeni bitti. Sabah da biraz erken kalktım. Bunun sebebi de dün işte gece Leyla abla aradı. Geçen hafta gelecekti o. Bir aksilik çıkmıştı, gelememişti. Bugün gelecek arkadaşlar. Haber verdim. Müsaitsen geleceğim ben dedi, oğlumla dedi. Ben de buyur gel dedim. Evlerim temizdi ama insan böyle bir misafir geleceği zaman psikolojik ben yine de böyle bir süpürüp silmek istiyor. Böyle mis gibi koksun istiyor. O yüzden işte işlerle uğraştım. O işleri yaparken Çınar'ın odasını da eski haline geri getirdim. Zaten sizler de çok söylüyordunuz. Eski haline geri getir, geri getir diye. Bir de ben zaten Çınar okula başlayacağı için arkadaşlar bir ders köşesi hazırlamam gerekiyordu ona. Onu da hazırladım. Sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yaptım arkadaşlar. Hemen kapının giriş tarafında ders masasını koydum. Bu sene de bu ders masasını kullanabiliyor Çınar ama seneye Ikea'dan falan beyaz bir ders masası almayı düşünüyoruz. Bu sene daha ilk senesi olduğu için idare etsin. Zaten bunu da buraya taşınmadan önce almıştık. Keşke bunu alacağımı normal bir masa alsaydım ama işte çok heves etmişti. Böyle ders masasını buraya koydum hemen. Yanında da dolabı var arkadaşlar. Bu dolabı ben Çınar'ın kitaplarını koymak için kullanacağım. Yani bu dolap tamamen Çınar'ın işte kitapları, defterleri, okul çantası falan ama daha içi düzenlenmesi gerekiyor. Çıkarmam gereken şeyler var. Şurada böyle kendime bir köşe yaptım ki Çınar'ın oraya kumbarasını, işte basket topunu, bir de şu kamyonunu koydum. Böyle oldu bu kısım. Kapının giriş tarafı böyle oldu. Dolap, ders masası. Bence güzel durdu. Üzerine de böyle bunları koydum. Burada yatak biliyorsunuz uzun uzun zamanlar burada kalmıştı. Ben son anda değiştirmiştim. Yine böyle eski haline geri getirdim yatağı arkadaşlar. Burası böyle bir yatak köşesi oluyor benim için. İyi oluyor. Benim için diyorum yani, Çınar için iyi oluyor. Şu beyaz çiçekliği de Çınar'ın yatağının başına koydum. Güzel oldu bence. Böyle bir komodin havası verdi orada. Şık durduğunu düşünüyorum. Üzerindekileri ellemedim, resimlikler. Gardırobu da sizin istediğiniz yere geldi. Tam böyle karşıya koy diyordunuz ya. Böyle tam buraya geldi. Bu şekilde.
Oyuncakları da burada arkadaşlar. Aynı yerinde. Gardırobun yanında halısı. Bence güzel oldu. Ben beğendim. Bu hali bence daha bir şık durdu gibi geldi bana. Sizler de fikrinizi yazarsanız. Evin başka yerinde bir değişiklik yok. Evimi temizledim. Şu an tansiyonum mu düştü benim bilmiyorum ama kulaklarım tıkanıyor. Misler gibi oldu vallahi. Bakıyorum bir de böyle kontrol ediyorum. Çınar dağıtmış mı diye. Dağıtmamış. İlk bu odada yatılı misafirim Leyla ablayla oğlu olacak bu arada. Çekyatlarımı açarım akşama. İyi olur yani. Evler pırıl pırıl oldu. Bir de masayı çevirdim arkadaşlar. Onu mecburen çevirdim. Misafirler geleceği zaman ben masayı çeviriyorum. Misafirim geleceği zaman. Çünkü diğer türlü masa böyle olduğunda şu tekliler kenara geliyor ve hani karşılıklı yemek yenilmiyor. O yüzden annemler geldiğinde de çevirmiştim. Fark etmişsinizdir. Ondan sonra babamlar gittikten sonra geri yerine gelmişti. O yüzden bu haline getirdim masayı. En azından iki kişi burada, iki kişi orada, bir kişi de orada çok rahat bir şekilde yiyoruz yani. Ya biraz da hani eşi falan da gelecek olsaydı içeriye masaya kurardım. Ama eşi falan yok. O yüzden burası da mutfak da pratik oluyor. Bir de benim mutfak masam küçük değil arkadaşlar. Bayağı büyük. Yeterli oluyor. Şimdi benim acilen yemeklere geçmem. Haydi bismillah diyorum. Yemeklerime başlıyorum arkadaşlar ben. Şöyle öncelikle pirincimi bir yıkayacağım. Fırında kırmızı biber dolması yapacağım arkadaşlar. Kararımı verdim. Benim kırmızı biber dolmam çok güzel olur. Yakuplar ve Yakupların tarafı hiç bilmiyorlar kırmızı biberin dolmasını. Kayınvalideme görümceme de yapmıştım. Çok beğenmişlerdi. Yakup zaten buna bayılıyor diyebilirim. O yüzden ana yemek olarak böyle yani tavuk falan değil. Zaten et de pişirmek istemedim. Daha kurbandan yeni çıktık. İnsanlar artık iyice doydu ete. Ondan dolayı farklı bir şey olsun istedim. İnşallah. Fırında bu arada ilk defa yapacağım. Tencerede hep yapıyorum ama fırında ilk defa yapacağım. İnşallah güzel olur.
Şimdi doldurdum. Şu kenarlarını kestiğim yerlerden ayırmıştım. Bunlardan şöyle bazılarına kapak yapabilmek için. Şöyle gördüğünüz üzere kapak yaptım. Hepsine yetmez sanırım da.
Dolma mı yapıyorsun anne?
Hı hı.
Yuppi.
Yupi. Yemeğim pişiyor arkadaşlar. Ben de boş durmayayım dedim. O fırında pişerken hemen şurada yeşil fasulyem var.
Geldim.
Taze fasulyelerimi ayıklayayım.
Zeytinyağlı bunları pişireyim. Güzel olur ortaya. Hem hafif olur.
Bir dakika.
Çorba olarak ne yapsam düşünüyorum da. Yoğurt çorbası mı yapsam? Ama işte yoğurt çorbasının içine pirinç kullanıyorum ya ben. Dolma da pirinçli. İkisi de pirinçli olsun istemiyorum. Olmadı mercimek çorbası yaparım. Uzun zamandır da mercimek çorbası yapmıyordum evde. Çınar tarhana çorbasını çok seviyor. O yüzden genelde onu yapıyorum. Fasulyemi de güzelce ayıkladım. Buraya suyun içine yatırdım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Hemen iki tane kuru soğan alıyorum. Nerede benim?
Yemeklerim hazır arkadaşlar. Burada güzel mercimek çorbası yaptım. İçerisine soğan, sarımsak ve patates de ilave ettim. Şimdi onu blenderdan çekeceğim. Burada zeytinyağlı fasulyem hazır. Birazcık böyle ilk sıcaklığın çıkmasını bekledim. Şimdi zeytinyağı ilave edeceğim daha buna. Vallahi çok da güzel pişti. Dolmalarım da zaten bilerek kısık ateşte pişiriyorum ki iyice böyle içine ala ala pişsin diye. Dışı yanıp da içi çiğ kalsın istemiyorum çünkü. Şu an sadece alt kısmı açtım. Altta biraz suyu var, suyuyla pişsin diye. Dolmalarım da bu alemde. Şurada işte evde yıkanacakları yıkadım. İşte tepsileri falan yıkadım. Yoruldum arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar. <coughs> Birazcık çok pardon. Artık balkonda oturmak istiyorum. Arkadaşlar Yakup geldi. Çok oldu geleli. Saat 7 oldu. Ama Leyla abla ne yazık ki daha gelemedi. Yani <coughs> Balıkesir'den geliyor zaten. Bir saat, 1,5 saat sürüyor mesafe. Bir türlü çıkamamışlar. Yemeklerimi göstermiştim zaten size. Şimdi salatamı da yaptım. Şöyle kapaklı kabıma koydum. Yağını, limonunu kattım. Sadece tuzu katılacak. Yemeğimi de göstereyim size, dolmamı. Dolmam efsane güzel oldu arkadaşlar. Bir de böyle biber közlendi. Fırında gerçekten çok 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 daha güzel oldu. Eminim ki lezzet de çok güzel olacak. Böyle.
Tamam, sıcak dursun diye fırında bekletiyorum. Yani bir sofra kuracağım. İşte karpuz keseceğim. İşte limon dileyeceğim mercimek çorbası için. Ondan sonra cama salatamı koyarım. Güzelce soframı kurarım. Yoğurttur falan. Ama ne yazık ki daha ses seda yok. Haberleri seyrediyorum. Gelen giden yok da. Konum isteyecek aslında bana. Edremit'e girdiğimde konum isterim dedi ama. Bu arada Çınar odasının bu haline bayıldı. Anne ne olur bir daha değiştirme tamam mı diyor. Bak buraya bir şey atmış. Arkadaşlar Leyla ablalar geldi. Barkın'la birlikte. Akşam yemeği yedik. Ondan sonra birer kahve içtik, dinlendik. Sonra Akçay'a gittik. Orada çay içtik, dondurma falan yedik, gezdik. Ondan sonra şimdi geldik eve. Saat şu an 1'e geldi sanırım. 1 civarı. Su kaynatıyorum çünkü ben videomu editleyeceğim. Daha yatamam yani bu saatte. Nescafe yapıyorum Leyla ablayla bana. Kahve keyfi yapacağız. Yandan yemek soframı falan çekecektim aslında. Bir anda hemen oturduk sofraya. Böyle bir şeylik oldu. Çok da güzel sofra hazırlamıştım. Çekemedim videoyu. Resim bile alamadım. Hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bu arada diyet ve beslenmeyle alakalı Diyet Günlüğüm kanalına, Diyet Günlüğüm Çağla Çelik dediğiniz zaman çıkıyor arkadaşlar. O kanalıma bugün ilk videomu yükledim. Gerçekten güzel bir video yükledim. Harika, motive olacaksınız. Tekrardan olmadı buraya bir ekran görüntüsü koyarım ya da diyet kanalımın linkini direkt yorumlara koyarım arkadaşlar. Bu videonun yorumlarına koyarım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ben artık burada videomu sonlandırmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sağlıklı olun. Mutlu olun diyorum. Bir dahaki vlogda Allah nasip kısmet ederse inşallah. Görüşmek üzere.